Merhaba handpan severler. Başlıyoruz. Melodi bu. Şimdi bunu yavaş versiyonuyla çalacağım. Sonra da anlatarak çalacağız birlikte. Şimdi ilk başladığımda alta açıklamalar kısmından rakamları yazacağım. 7 ile başlıyoruz. 7, 4 ve 2'yi çalacağım. Yani 7, 4, 2. 3 kere 7, 4, 2 çaldım. Bir daha çalıyorum. Sonra 7, 6, 5 yapacağım. 3 kere 7, 4, 2, 7, 4, 2, 7, 4, 2, 7, 6, 5. Aşağıya döndü nota. Sonra 6, 4, 1. 3 kere de bunu çaldım. Sonra 6, 5, 4. Bir daha yapıyorum. 6, 4, 1, 6, 4, 1, 6, 4, 1, 6, 5, 4. Farkındaysanız geriye doğru kayıyor burada. Sonra 5, 3, 1, 5, 3, 1, 5, 3, 1. Hepsi üçer kere farkındaysanız. Sonra da geriye doğru gidiyorduk ya. 5, 4, 3, 4'te tatlı bir süsleme var. Sonra tekrar yukarı çıkıyor. 5, 6, 7. Bu kısma kadar tekrar çalıyorum. Nasıl başlamıştık? Söyleyerek çalacağım. 7, 4, 2, 7, 4, 2, 7, 4, 2, 7, 6, 5, 6, 4, 1, 6, 4, 1, 6, 4, 1, 6, 5, 4, 5, 3, 1, 5, 3, 1, 5, 3, 1, 5, 4, 3, 4, 4, 4. Sonra yukarı çıkıyorum. 5, 6, 7. Buraya kadar anlaşıldı mı? Şimdi buradan sonra tekrar başa sarıyor çünkü. Ya tekrar yani şunu yaptık. 5, 6, 7. Tekrar başa döndüm aslında. Dın, dın, dın. Tekrar aynı şeyi yapıyorum.
Tekrar geriye döndüm. 5, 3, 1, 5, 3, 1, 5, 4, 3, 4. Bitiş bu. Yapıyorduk ya, ben 8, 7, 6'da döndüm. Orada bir süsleme olmuş. Rakamları hatırlıyoruz. 1, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tekrar başlıyorum. 7, 6, 4, 7, 6, 4, 7, 6, 4, 7, 6, 5, 6, 4, 1, 6, 4, 1, 6, 4, 1, 6, 5, 4, 5, 3, 1, 5, 3, 1, 5, 3, 1, 5, 4, 3, 4. 5, 6, 7. Bir daha başladım. 7, 4, 2, 7, 4, 2, 7, 4, 2. Bu sefer 8, 7, 6 gezip 6, 4, 1, 6, 4, 1, 6, 4, 1, 6, 5, 4, 5, 3, 1, 5, 3, 1, 5, 3, 1, 5, 4, 3 ve bitiş. Böyle de bitirebilirsiniz. Sonraki melodide görüşmek üzere.